Merhabalar, ismim Tayfun. Makine yazılım sistemleri uzmanıyım ve yapay zeka teknolojileri geliştiriyorum. Bu videoda no code, low code teriminden bahsedip no code tabanlı bir yazılımda uygulama geliştirmekten bahsedeceğim. Bir video üzerinde işlemler yapacağız. Öncelikle no code'u ve low code'u anlamamız gerekiyor. Kısaca daha sonrasında da işin proje tarafına değineceğim. Şöyle kendimi küçülteyim. Hiçbir şey bilmiyorsak no code, low code diye bir arattığımız zaman görsellerde direkt yapısal olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şurada gördüğünüz görselde custom code var, low code var, bir de no code var. Bunlar nedir? İşte custom code normal yaptığımız proje geliştirmeleri. Low code daha düşük yazılım yazma, yani kod yazma ihtiyacı. No code'da hiçbir şekilde kod yazmadan fonksiyon blok diyagramlarıyla prosesler yapmamıza yarayan yapılar aslında. Ben burada Augelab'dan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu şöyle bir şey. Bir endüstriyel işletmesiniz, bir kuruluşsunuz. Bir proje geliştireceksiniz. Yazılım ekibiniz yok, otomasyon ekibiniz var. Ekibinizin işte yatkınlığı ne olursa olsun çok kolay bir şekilde yetkinliği olmadan, yazılım bilgisine ihtiyaç duymadan çözümler sunmaya yarayan yapılar aslında. Augelab Studio'da bir Türk kuruluşu, aynı zamanda Bilişim Vadisi'nde bir oluşum. Sitesine girdiğimiz zaman direkt her şey çok basit bir şekilde belli oluyor. Yani fonksiyon blokları var, çizgiler var. Hiçbir şey bilmediğimi farz ediyorum ben. Çizgilerle bloklar birbirine bağlanmış ve bir ağ oluşturulmuş, bir proses, bir süreç oluşturulmuş. Bundan bahsediyor. No Code Computer Vision Development Platform demiş. Şöyle baktığımız zaman referansları da iyi. Tofaş olsun, işte Şahinci olsun gibi. Kullandıkları teknolojileri incelediğimiz zaman TensorFlow, Keras, Nvidia CUDA yapıları, işte YOLO, Python, OpenCV, TensorFlow ve OpenCV bunlar biliyorsunuz zaten. Keras makine öğrenmesi kütüphaneleri yani sinir ağı örme kütüphaneleri. YOLO zaten Object Detection'da bayağı patlamış, trend olmuş durumda. Özellikle Microsoft'un yapay zeka ve görüntü işleme ekibini takip ediyorum LinkedIn üzerinde. YOLO 8 ile birlikte inanılmaz işler çıkarıyorlar. Rapid Flexible Development with No Code. Evet, baktığınız zaman hiç kod yazmadan siz yapay zeka uygulamaları geliştiriyorsunuz. Easy Integration with Hardware. Donanımlarla hiçbir şekilde zorlanmadan kontak kurabiliyorsunuz. Özellikle endüstriyel IoT'lerle, PLC'ler olsun, kontrol sistemleri olsun. Haberleşme protokolünüz el verdiği sürece bunu yapabiliyorsunuz. Augelab'ın içerisinde yoksa bile sizin haberleşmeniz açık kaynak kodlu ise hani kod yazmaya gerek yok diyoruz ama istediğinizde yazabiliyorsunuz. Kendiniz spesifik niş fonksiyon blok diyagramları, amacınıza yönelik blok diyagramları, prosesler oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ben arayüzüne şöyle bir geleyim. Daha önceden indirdim, kurdum.
Böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Yukarı baktığınız zaman işte bir run tuşu var. Gördüğünüz gibi işte trimler var. Visual Studio ya da herhangi bir kod editörü kullanmış olanlar zaten aşinadır buna. Programı debug etmek için sağ tarafta bir node view var. Belli başlı toolbox'lar içeriyor. Öyle diyeyim size. Şimdi Basic Operations diye adlandırılmış. Burada inputlar, çıktılar, imaj blokları 1, imaj blokları 2, AI blokları gibi. Kısaca şunlara değineyim. Hiçbir şey bilmiyorsam açarım aslında normalde manuelini okurum. Yazılımın help'ine gelirim burada. Manuelinden her şeyi rahatlıkla okuyabilirim. Hatta bakalım şöyle bir manueline. Kapsamlı bir manueli var. Hiçbir şey bilmiyorsanız mesela Edge Falling nedir diye adamlar burada açıklamış satırlarca. Ya otomasyon ya da yazılım altyapınız olduğu sürece zaten çoğuna aşinasınız. Düşen kenar, yükselen kenar, işte logic 1-0. Jenerik bloklara geliyorum. Basic Operations'ta add diye bir şey varmış. Mesela bunu buraya nasıl aldım? Tuttum, sürekli sürükledim. Sol tarafında sarı pinler var. Sağ tarafında da bir sarı pin var. Sol taraflar girdilerdir. Sağ taraflarda çıktıdır. İşte bunu arttırdığım zaman sol taraftaki pin sayısı artıyor mesela. Ne oluyor? 9, 9 oldu. Sol tarafa 9 tane girdi verebiliyorum aslında. Yapı çok basit. Mesela buraya işte logic input ya da number input diyelim. Çift tıkladığım zaman buraya yazabiliyorum. Sağ taraftaki fonksiyon blok diyagramları burada listelenebiliyor. Güzel bir kolaylık. Bir tane daha number input diyorum. İki tane sayısal girdiği buraya koydum. Bir tane de çıktı koyacağım. Çıktı olarak da output yazacağım. Bu output normalde şu çıktılar ekranında sekmesinde görebilirsiniz. Buradan tutup çekebilirsiniz. Şu şekilde. Ben arayüze aşina olduğum için hızlıca yazıyorum ve kullanıyorum. Kolaylık oluyor. Baktığınızda kurgu zaten ortada. İki tane sayı var. Bir tane fonksiyon blok diyagramı var. Bir de çıktı var. Ne oluyor? İki verdiğiniz girdiği buradan çıktı olarak veriyor size. Tutup iki pini birbirine bağlıyorum şu şekilde. Bir de çıktıyı bağlıyorum output'a. Oynatıyorum, 0 veriyor. Neden? Çünkü 0 ile 0 toplarsanız sonuç bellidir. 5 diyelim, 15 diyelim. F5 aynı zamanda run one step'tir yani. F5'e bir kere basarsanız bir çıktı olmuş olur. Yani programı tek cycle oynatmış olur. 15 ile 5'i topladığım zaman bu fonksiyonun işte ne işe yaradığını görmüş oldum. Şimdi bu Basic Operations'tı. Biz işin görüntü işleme tarafına bakacağız. Girdilere baktığımız zaman kamera IP, IP kamera bağlayabiliyorsunuz. USB kamera bağlayabiliyorsunuz.
Load image, görsel yükleyebiliyorsunuz. Hani real time canlı bir şey üzerinde işlem yapmayacaksanız, görsel üzerinde işlem yapacaksanız burada işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Load image dediğiniz zaman burada işte direkt görseli yükleyebiliyorsunuz gibi. Şu an o videoda olduğum için kendi kameramı canlı olarak açamıyorum. Load image from path dediğiniz zaman işte belli bir dizin veriyorsunuz ve dizinde klasörün adını görselin adını veriyorsunuz. Onu direkt kullanmış oluyorsunuz. Mesela buraya işte string input dersiniz. Buraya dizin yazarsınız. İşte şöyle görseller gibi. Sonra da alta da resmin adını yazarsınız ve görseli direkt buradan alabilirsiniz. Ben şu an video çok uzun olmaması için hızlı hızlı değiniyorum ama yazılımın manuelinde zaten çok detaylı bir şekilde mevcut. Mesela IP kameraya nasıl bağlanıyor? Burada adresi veriyorsunuz, direkt bağlanabiliyorsunuz. Ya da USB kamerayı burada scan ettiğiniz zaman iki tane kameranız varsa 1 2 diye seçip buradan direkt kamera frame'i çıktıyı alabiliyorsunuz. Kamerayı aktif etmek için buraya bir tane logic verdiğiniz zaman, şöyle göstereyim. Logic input dediğiniz zaman tutup çekelim. Mesela bu fonksiyon blok diyagramı nasıl çalışacak? Aktif sinyal diye bir pini var bunun. Siz buraya true verdiğiniz zaman bu fonksiyon blok diyagramı aktif olmuş olacak. Bu gibi. Ben YouTube'da sıradan bir videoyu indirdim. O video üzerinde işlem yapacağım. Bunun için de geldim buraya. Video diye bir diyagram var. Onu tuttum, çektim. Böyle yapmak yerine direkt videoda yazıyorum ve buraya gelebiliyor. Şimdi bir de show image diyeceğim. Videonun çıktısına bakacağım. Bu show image'ı dediğim gibi burada output'larda bulabilirsiniz zaten. Show image'ı tutup çektiğinizde gelecektir. Select video file. Ben indirdiğim videoyu şöyle masa üstümde yüklüyorum buraya. İnsanların yürüdüğü sıradan bir video. Şimdi bu videoyu, imajı, mesela bu fonksiyon blok diyagramının sol tarafı input'udur, sağ tarafı çıktısıdır, output'udur. Bunun çıktısını diğer fonksiyon bloğunun input'una verdiğim zaman, programı tek cycle'lık F5 ile çalıştırdığım zaman görüntünün geldiğini göreceğim. Sürekli real time oynattığım zaman da videoyu direkt oynatıyor gördüğünüz gibi. İnsanların yürüdüğü bir video. Şimdi bu video üzerinde işlemler yapacağız. Mesela maskeleme yapalım. İmaj bloklarına geldim. Burada iki boyutlu filtre uygulayacağız. Aradaki bağlantıyı siliyorum. Önce bundan geçirmem gerekiyor. Parametre olarak emboss'u seçtim mesela.
Tek cycle'lık oynattığım zaman bakın. Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Parametresini değiştiriyorum. Konturlarına bakacağım bu videonun. Real time oynattığım zaman videodaki konturları buluyor. Görüntü işlemede her zaman 1 ve 0'lara bakmak daha mantıklıdır. Yani görüntüyü binary'e çevirmek daha mantıklıdır. RGB üzerinde işlem, 3 kanallı görsel üzerinde işlem yaptığınız zaman cycle time'dan kısar, işte kesin sonuçtan biraz alabilir, hata toleransınız olabilir. Verinizin çok sağlam olması gerekiyor ve statik olması gerekiyor ki kesin sonuç elde edebilesiniz. Ben her zaman 1 ve 0'larda çalışma taraftarıyım. Çünkü işlem kolaylığı sağlıyor ve net sonuçlara götürür sizi. Tabii ki bunu her zaman uygulayamayacağınız alanlarda var. Kalite kontrolü yapacaksınız ama görsele RGB bakmanız gerekir. Burada görüntü işlemeden ziyade ben yapay zeka modeli taraftarıyım. Çünkü ışık şiddetini her zaman tutturamayabilirsiniz. Yani ortam ışığı değişkense görüntü işleme parametreleri birebir tutmayabilir ama yapay zekada öyle olmuyor arkadaşlar. Şimdi burada başka ne var? İşte Sharpen, Laplace dönüşümü gibi. İki boyutlu filtre fonksiyon blok diyagramı bu şekildeymiş. Mesela maskeleme uygulayacaksanız burada aynı şekilde deneyebilirsiniz. Görseli blurlaştıracaksınız. Mesela bunu deneyelim. Şöyle oynattığım zaman durdurayım ve kernel size'ını biraz arttıralım. Gördüğünüz gibi görsel biraz daha blur oldu. İşte burada Gabor filtresi şudur budur Gauss, bunlar çok şey, sizin projenize göre görüntüyü maskelemeniz, filtrelemeniz gerekiyor. Ben burada yüzeysel olarak değinmem gereken fonksiyon blok diyagramı neler var onlara bakayım. Görsele threshold uygulamanız gerekiyor. Eşik değerlerini değiştireceksiniz. İşte binary yapacaksınız gibi. Bakın 1-0'a çevirdim görseli direkt. Burada minimum maksimum eşik değerlerini değiştirebiliyorum. Durdurdum akışı. Bununla oynadım. 100, 162 232 parametre değeri arasında çalıştırmak istiyorum. Böyle bir görüntü elde ettim. Bunu biraz daha kaydırıyorum. Deneme yanılmayla bakıyorum yani görselimde nasıl görüntüler elde ediyorum diye. Ya da bunu işte to zero'ya çevireceksiniz. Ya da Otsu'ya çevireceksiniz. Ya da invert Otsu'ya, ters Otsu parametresini uygulayacaksınız gibi. Bu tamamen artık sizin istediğiniz görüntü elde etme algoritmanıza göre değişiklik gösterir. Baktığımız zaman ekstra imaj eklemek için add image, işte görseli çevirmeniz gerekiyordur ya da piksel sayısını almanız gerekiyordur ya da hayali bir çizgi çizeceksiniz, onun üzerinde işlem yapacaksınız. Histogram on line, histogram on curve gibi. Bunların her parametrenin işte açıklamalarına manuelden ulaşabilirsiniz. Morfolojik transform uygulayalım görselimize. Bir de öyle bakalım.
Durduruyorum. Kernel size'ımı arttırıyorum şöyle bir. Bakın. Burada kontrastın arttığını, morfolojik transforma uğradığını, Erode, Dilate işlemleri var. Bunları bu şekilde morfoloji tipini değiştirerek yapabiliyorsunuz. Parametreler size kalmış. Ben bu görsel üzerinde insanları tespit ettirmek istiyorum. Görüntü işleme tarafında değil de yapay zeka tarafı ya da object detection tarafında işlem yapmak istiyorum. Bunun için belli başlı hazır fonksiyon blok diyagramları AI bloklarında var. Mesela pose estimation dediği YOLO 8 ile birlikte bayağı patladı bu pose estimation. Çünkü doğruluk oranları arttı, hesaplamaları daha kesinleşti diyeyim ben. LinkedIn'de takip ediyorum YOLO'yu bizzat. Aynı zamanda şeyde de geliştirilen projelere de bakıyorum. Çok süper projeler çıkarıyor insanlar. Özellikle Microsoft ekibi bunu iyi yapıyor arkadaşlar. Ben Object Detection yapacağım. Bu videoda insanlara bakmak istiyorum. Tuttum, Object Detection'ı çektim. Şimdi Select Detection class'ımda neler var onlara bakayım. Animals, işte indoor, outdoor, human. Ben insanları incelemek istiyorum. Bu hazır eğitilmiş bir fonksiyon blok diyagramı. Siz kendi fonksiyon blok diyagramınızı modelinizde eğitebiliyorsunuz. Şimdi hızlıca şu görsel video üzerinde insanları bir tespit ettirelim. Ben bu diyagrama input olarak videomu veriyorum. Çıktıyı veriyorum. Mesela bunun çıktılarında ne varmış? Object count. Kaç tane obje bulundu? Bulunan objelerin merkezlerinin lokasyonları, işte yükseklik genişlikleri, işte kareler gibi belli başlı çıktıları var. Mesela output diyelim. Object count'u alalım. Bu görsel üzerinde real time işlem yaparken kaç tane nesne bulacak buna bakalım. Aynı zamanda bunların merkez lokasyonlarını da alalım. Bir output daha koyuyorum. Bu LED output, pardon. Şöyle bir bakalım. One cycle, yani tek cycle'lık oynattım ki biraz konuşabileyim diye. Bana burada bir array içerisinde pozisyonlarını veriyor, merkez pozisyonlarını. Aynı, yani tek kare içi, tek frame içerisinde kaç tane birden count, yani obje bulduğunu söylüyor ve görseli veriyor. Şimdi real time inceleyelim bunu. İnsanlar hareket ediyor bakın. Real time olarak merkez pozisyonları değişiyor. Kaç tane obje bulduysa onun sayısı değişiyor. İşin object detection tarafı bu şekilde. Hassasiyeti de iyi bu arada arkadaşlar.
Uyguladığınız threshold'a göre. Tabii ben direkt video üzerinde çalışıyorum ama siz bunu işte morfolojik transformlara sokup ardından filtreleyip tekrar Object Detection yaptığınız zaman daha kesin sonuç elde edersiniz. Bu şu an hazır bir video üzerinde. Siz örnek veriyorum sanayide CNC'den çıkmış parça üzerinde kalite kontrolü yapacaksınız. Kalite kontrolü yapabilmeniz için sizin vereceğiniz datasete, malzemenizin hatalı ve hatasız, okay not okay parçalarını eğitmeniz gerekiyor. Şimdi ona da değineceğim. Şurada Object Detection Custom diye bir şey var. Siz buraya imajı veriyorsunuz, kameranızı veriyorsunuz ve çıktı elde ediyorsunuz. Burada bir model eğittiyseniz daha önceden zaten bir weight file, bir config file, bir de class file ne olduğunu bilirsiniz. Ben kısaca tekrar değineyim. Sizin belli başlı veri setinize, data setinize etiketlemeniz gerekiyor. Bu etiketleme sonucunda da kaç sınıfınız varsa onu veriyorsunuz. Modele eğittikten sonraki ağırlığını veriyorsunuz. Config dosyasını veriyorsunuz. Ona göre çıktılar elde ediyorsunuz. Burada da threshold değerinizi belirliyorsunuz. Peki bu veri setini nasıl etiketleyeceğim derseniz yukarıda window var. Image annotation window, işte etiketleme ekranı. Şurada görsellere baktığım zaman resimlere, sanırım bende resim yok şu an ama masa üstüne bakayım var mı? Burada da yok. Şuna bir bakalım. Şu dizinde bulacağız. Load image dediğim zaman bana bir dizin vermişti. Şu dizini alalım. Siliyorum tekrar. Bana burada klasörü seç dedi. Tamam. Klasörü seçtikten sonra görseller burada görünecek. Mesela araba modelini eğiteceksiniz. Nasıl eğiteceksiniz? Burada hepsinin bir kere araba olması lazım zaten. Şu an farklı farklı. Ya da insan. Bunun üzerinden gidelim. Burada insan modeli eğiteceksiniz. Daha doğrusu etiketleyeceksiniz insan objesini. Nasıl yapacaksınız? Öncelikle bir sınıf oluşturmamız gerekiyor. Human. İşte başka ne söyleyebiliriz? Ya da şuna bakalım. Diğer görsellere bakalım. O görseller üzerinde ilerleyelim. Ha. Şu olabilir aslında. Mesela burada ne var? Bir motor var. Bir doğa var. Burada ayrı ayrı parametreler var. Daha doğrusu nesneler var. Ben buraya öncelikle işte motor yazayım. Motorcycle yazalım. Bir de ağaç yazalım. İki farklı class aslında. Şimdi motoru seçiyorum. Tutup çekiyorum. Motoru belirledim. Şurada da bir ağaç var. Bu ağacı da ayrı etiketleyeceğim. Ağacı seçiyorum. Geri alalım son işlemi.
Burada da ağacı belirledim. Bütün veri setiniz için bunu yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra load class file, özür dilerim, save class diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Class file'ınızı buraya veriyorsunuz. Eğittiğiniz modelden sonra Object Detection Train yapmanız lazım tabii ki model eğitebilmeniz için. Train ekranından verdiğiniz class file'ı eğitiyorsunuz. Bunun train ettikten sonra weight dosyasını buraya veriyorsunuz. Config dosyasını veriyorsunuz. Bir de sizin etiketlemeyi yaptığınız class file'ı veriyorsunuz. Bunun sonucunda bir çıktı alıyorsunuz. Şu an hala hazırda bir modelim olmadığı için veremiyorum. Bu sizin bilgisayarınızın ekran kartınızın performansına göre değişiklik gösteriyor. Yani şuna varacağım. Object Detection'ı nasıl yapabiliyorum? Bunun içerisinde bir weight dosyası var, bir config dosyası var, bir de class dosyası var. Bu class'ın benim aslında burada human. Object Detection Train'de modelimi eğitiyorum. Custom'da da çıktıyı elde ediyorum. Yapay zeka bu şekilde eğitilmiş oluyor. Çok kısa bir yapay zeka örneği yapmış olduk aslında. Şu bir yapay zeka modelidir. İnsanları tespit eden bir modeldir. Ne kadar doğru çalıştığına da bir bakın. Tabi burada dediğim gibi direkt görüntüyle çalışıyorum ben. Yani görüntünün orijinaliyle ama bunu maskelediğim zaman iş çok daha farklı boyutlarda, çok daha hassas çalışacaktır. Bu bu şekildeydi. Yani bu videonun amacı buydu. Hiç kod yazmadım. Ha, kod da yazabilirsiniz. Kod nasıl yazabilirsiniz? Ona da hızlıca bir değineyim. Stop dedim şuradan. Windows'da mıydı bakıyorum. File Designer Windows'da siz buraya normal Python kodu yazarak, pinler atayarak işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani siz şunu ya da şunu ya da herhangi bir fonksiyon bloğunu burada kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Nasıl oluşturuyorsunuz? Input soketinin türü ne olacak mesela? Integer olacak, tamam mı? Adı ne olacak? Pin 1 diyelim. Int pin 1 diyelim. Geldim buraya, input soketine bir tane eklemiş oldum. Output soketi ne olacak çıktısı? Bu da integer olacak. Output pin 1 diyelim. Geldim, bunu da output'a ekledim. İçerisine kodu dolduruyorsunuz buraya. Normal Python kodu yazıyorsunuz yani. Generate deyip create dediğiniz zaman gelip burada sizin custom bloklarınız da oluşmuş oluyor. Daha sonrasında siz onu tutup çekip sürükleyebiliyorsunuz. Tüm yapı bu şekildeydi arkadaşlar. Örnek veriyorum, convolution, evrişimli bir katman oluşturacaksınız. Bunları kullanabilirsiniz. Bu morların hepsi sinir ağı örmek için arkadaşlar. Bu tabi sizin tamamen projenize göre değişiklik gösterir. Ama siz bu yapay zeka blok diyagramlarını kullanmadan önce bir teknik bilginizin olması lazım yani. Evrişimli katman nedir? İşte bunların belli başlı değerleri, parametreleri var. Önce 256'dan geçiyor, sonra değişiyor vesaire. Bunları bilmeniz gerekiyor.
Ama basit bir şekilde fonksiyon bloklarıyla hiç kod yazmadan yapay zeka ve görüntü işleme uygulamaları bu şekilde geliştiriliyor. Hiç kod yazmadım, tek satır kod yazmadım ve yapay zeka uygulaması geliştirdim. Aynı şekilde sizin endüstriye yönelik uygulamalarınız da bu şekilde gelişiyor. Siz bir veri seti veriyorsunuz, modelinizi eğitiyorsunuz, eğittikten sonra da çıktıyı elde ediyorsunuz. Bir sonraki videoda daha spesifik, daha niş bir proje geliştireceğim. PLC tarafına veri göndereceğim. Şimdilik yüzeysel anlatmak istedim ki hiç kod yazmadan bir süreç, bir proses nasıl geliştirilir? Amacım bunu deneyimlemekti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.